Merhabalar. Stagflasyonu anlatmaya çalışacağım. Stagflasyon bir ekonomik terimdir. Yani ekonomide dengelerin bozulmasından kaynaklanan bir ekonomik terimdir ama bu sadece ekonomideki dengeleri bozmaz. Stagflasyon toplumsal değerlerde de çok büyük tahribata yol açar. Stagflasyon toplumun ahlak değerlerini bozar. Toplumun manevi değerlerini bozar. Stagflasyona sebep olan yöneticiler aslında bu işin farkına varmayabilirler ya da farkına varırlar da neden <clears throat> buna sebep olduklarını açık açık söylemeyebilirler. Şimdi ben burada bir stagflasyonun tarifiyle ve Türkiye'deki stagflasyonla başlayayım meseleye. Daha sonra ülkeye verdiği tahribatı, daha sonra da ben stagflasyonla başa çıkamıyorum, gelin size anayasa vereyim lafını ya da trajikomik hikayesini anlatayım ben size. <clears throat> Stagflasyon en basit tarifi itibariyle vatandaşın alım gücüyle fiyatların arasındaki uçurumun gittikçe açılmasıdır. Yani bir taraftan fiyatlar alıp başını giderken öbür taraftan tüketicinin sabit gelirinin gelirinin sabit kalmasıdır. Ya da fiyatların oran olarak çok düşük seviyede kalmasıdır. Buna şöyle örnek vererek açıklayayım. Mesela eskiden 15 lira alan bir sabit gelirli, 15 bin lira aylık alan bir sabitli eğer evine 5 bin lira kira veriyorsa 10 bin lirayla da sair ihtiyaçlarını görüyordur. Şimdi 17 bin lira alan bir sabit gelirli evine 20 bin lira kira vermek zorunda kalıyorsa işte bu felaketin başladığı noktadır. Burada evine ayda 17 bin lira gelir elde edip evine 20 bin lira alan bir insanda sen artık bazı değerleri nasihatla bulamazsın. Yani biz sana az para veriyoruz ama biraz da nasihat verelim edebiyatı sökmez burada. Orada toplumsal değerlerde aşınma başlar, toplumsal değerler, ahlaki değerler de dahil zafiyete uğrar. Bugün halk birbirlerine bak söylemeye başladılar. Türk halkı ahlaksız demeye başladılar. Bunun müsebbibi stagflasyondur ya da buna sebep olan yöneticilerdir. Biraz daha açayım ben konuyu. Stagflasyonun gerçek yüzünün ne olduğunu bir anlatmaya çalışayım. Stagflasyon, bir evde diyelim 3 kişi çalışıyorsunuz. 20'şerden 60 bin lira aylık gelirimiz var. Gene de 20 bin lira da hadi bugünün şartlarında kira veriyorsunuz. Diğerlerinde, diğer 40 bin lirayla da gıda gelirini harcadınız. İşte giyim, kuşam ya da sair faturalar, sair ihtiyaçlarınıza harcadınız. 3 ay, 4 ay sonra birinin işten çıkarıldığını düşünün. Sabit giderleriniz aynı, ancak gelirleriniz 3'te 1 oranında azaldı. Bir bütçe dengeleme yapacaksınız tekrar. Bütçeyi ayarlamaya çalışacaksınız. Yine de bir bütçeyi ayarladınız. Aradan bir 6 ay geçti. Bir kişi daha işten çıkarıldı. Olur ya, olmaz mı? Var böyle aileler. Bugün Türkiye'nin gerçek oranda %25'i işsiz ve çok zor şartlarda geçinen aileler var. Geriye kaldı bir kişi çalışıyor. Diyelim o da asgari ücret değil de 20 bin lira aylık alıyor ama sadece eve 20 bin lira kira veriyor. Bu ne yaparsa yapsın denk bütçe yapamayacaktır. Denk bütçe olmayan ailelerde, toplumlarda yavaş yavaş içeride huzursuzluklar başlar. Hiç kimse buna ya işte bizde maneviyat güçlü, biz buna muska yaptırırız, biz buna okunmuş dualı şeker getirtiriz falan edebiyatına girmesinler. Bu olmaz. Bu olmaz. İnsanın fıtratına aykırıdır. İnsanın ihtiyaçları da yukarıdan aşağı bellidir neler olduğu. Hadi diyelim sen yalnız yaşayan birisi ya da karı koca yaşayan birisi. Biraz kendini sıkarsın, biraz şey dersin. Ya iki çocuk varsa çocuklara da aynı durumda kendini anlatabilir misin? Ya da çocuklara bugün ekmek yemeyin, su içmeyin, peynir size alamadım. Bugün size zeytin de alamadım, yumurta da alamadım. Şunu diyebilir misin? Diyemezsin. Diyelim ki çocuklar da anladılar bunu. Senin vicdanın nereye kadar götürecek bunu? Dolayısıyla stagflasyon sadece ekonomide tahribata yol açmaz, insanın ahlaki değerlerinde de tahribata yol açar. Bugün Türkiye'deki yozlaşmanın müsebbibi bu. Yani hep birbirimize diyoruz ya. Ya işte ahlaksız bu da olur mu? Şoför de şu zam yapar mı? Sucu da bu kadar zam yapar mı? Berber de bu zamı yapar mı? Falan filan. Yapar. Demek ki toplumda bir yozlaşma, bir çürüme başlamış. Bunun müsebbibi olanlar bunu görmüyor, bunu bilmiyor olamazlar. Ancak yapacak pek bir şeyleri de yok gibi. Çünkü bizim 50 yıldır, 60 yıldır, hatta 70 yıldır biz İkame teknolojilerle üretim yapıyoruz. Sanayimiz ikame. Yani hiçbir teknoloji, hiçbir sanayinin orijinali, kuruluşu bize ait değil. Bugün motor fabrikalarından tutun da otomobil fabrikalarına, yok o Tümosan'dan tutun da TOGG'a kadar hiçbirisinin motoru bize ait değil. İkame sanayiyle, ikame teknolojinin üretim yapanlar eninde sonunda bu stagflasyon fırtınasına tutulurlar. Çünkü oradaki değer artışlarını senin toplumun gideri karşılayamıyor olabilir. Ya da senin topluma vaat ettiğin hayat standartları ikame teknolojinin üstündeyse gün gelir o musluklar kısılabilir. Bunun tek sebebi senin de zamanında gerekli tedbirleri alıp ikame teknolojiden yavaş yavaş vazgeçip yerli teknolojiye, yerli teknoloji, yerli üretime geçmen gerekirdi. Hadi diyelim biz ikame teknolojiyi ve sanayi ürünlerini bir tarafa bıraktık. Tarımda da öyleyiz biz. Tarımda da bugün hibrit tohum dediğimiz ya da bodur ağaç tipi dediğimiz acayip bir kayma oldu bizde de. Hatta bazılarına dedik ki biz çok sapır saçma bir laf söyledik. Dedik ki bu kadar zahmet edip de bu kadar üretmeye işte ne gerek var sübvanse etmeye, ne gerek var bunlara para harcamaya. Paramız var, ihtiyaç duyduğumuz zaman biz mercimeği de getiririz, pirinci de getiririz, ay çekirdeğini de getiririz, meyveyi de getiririz, cevizi de getiririz. Halbuki Türkiye eti de getiririz dedik. Halbuki Türkiye ceviz ülkesiydi, çay ülkesiydi, fındık ülkesiydi, buğday ülkesiydi. Hadi diyelim fındıkla çayı daha hala ithal eder duruma düşmedik Allah'a çok şükür ama buğdayı ithal ediyor muyuz? Kimden? Ukrayna'ya geçen sene bir sınırlarını kapattılar. Yalvar yakar olduk. Neymiş? Üçüncü dünya ülkelerine buğday gönderin lütfen. Sana ne üçüncü dünya ülkelerinden? Kendi karnında aç. E canım geçerken gemiler biz de alırız tabii. Türkiye hayvancılık ülkesiydi. Ama bilmem ne çok geçen de şey ettim. Bu Amerika'nın alt Güney Amerika ülkelerinden biz Şili'den, Ekvator'dan bilmem nereden sığır ithal ediyoruz. Sanki içeride sığırımız azmış gibi. Ha onlar eti kesilip yenmeyen sığır diyeceksiniz. Orada da çok haklısınız. Sebebi raflarda mal çok canım. Yeter ki para olsun cebimde satın alır yeriz. Bu mantık yani ikame teknoloji ve ikame akıl, ikame tarım mantığı bizi mahvetti. Bugün daha hala biz İkame mallarla hayatımızı sürdürmeye çalışıyoruz. Bir tekstilimiz vardı elimizde. Övünürdük Osmanlı'da bu tarafından, Osmanlı'dan bu tarafa el dokuma tekstil. Hani Denizli, Nazilli'de başlayıp oradan Antep'e, oradan da Türkiye'nin özellikle İstanbul'a kadar gelip büyük fabrikalar ya da atölyeler kurduğumuz, fabrikalar demeyeyim de kurduğumuz tekstili de üçkağıtçılığımızdan, sahtekarlığımızdan, açgözlülüğümüzden dolayı kaptırdık. Buradaki açgözlülük aslında altın yumurtlayan tavuğu kesmek gibiydi. Ne yaptık en sonunda? Bazı kişiler, yabancı firmalarda dahil, uzak doğu ülkelerine gittiler. Çin'e, Malezya, Endonezya, Mısır'a, başka ülkelere gittiler. Niye? Orada stagflasyon yoktu. Orada malın değeri herkes kafasına göre artırmıyordu. Elektriği kafasına göre artırmıyordu. Enerji. Enerji bugün bizde ikame enerji var. İkame enerji. Esas müsebbibi de bu. Yani enerjide sen yakıtı ve doğalgazı dışarı bağlarsın, bağlı olursan çok da konuşamıyorsun. Çünkü onların geldiği yer dövizden önünde diyeceksin. Ama içeride dedin ki sen geçen sene Karadeniz'de bu kadar gaz bulduk. Öbür tarafta Gabar'da petrol <clears throat> bulduk. Bardağa koyun için ya da camları açın yakın. Bu kafa bizi stagflasyona götürdü işte. Bu kafa bizi ekonominin bozulmasından daha çok, daha beteri geliyor. Biz de ahlak bozulmasına sebep oldu. Ben üzülüyorum sokakta gördükçe insanları. Ya bu toplum niye bu kadar ahlaksız oldu dendikçe bana gerçekten dokunuyor. Toplum bu kadar ahlaksız mı? Toplum bu kadar ahlaksız mıydı? Yoksa ahlaksızlaştırıldı mı? Toplum gerçekten ahlaksız olduğu için mi fiyatlar artıyor? Yoksa herkes kendi canının derdine mi düştü? Bazıları belki yani içinde tabii ki fiyat artışlarından dolayı o paralelliği tutturmaya çalışanlar var. Yani ederinden 3-5 kuruş fazla para kazanıyor olabilir. Ben hepsini de savunmuyorum ama toplumun %80'i kendi can telaşında. Belki %15-20'si de o su akarken sel suyu onun üzerinden kütük kapmaya çalışanlar olabilir. Çalmaya çalışanlar, kütük çevirmeye çalışanlar olabilir. Ama bunu kalkıp da toplumun geneline de yayamazsınız siz.
Toplumun %80'i 90'ı zor durumda ve perişan. Bugün gördük çiftçilerin durumunu. Türkiye'nin her tarafından artık domatesler tırlardan kepçelerle indiriyor. Karpuzda tarlalarında insanlar karpuzlarını üst üste vurup parçalıyorlar. 1 liraya bile para etmiyor. 1 liraya bile satamıyorum ben karpuzumu diye. Ne yapsın adam? Bunun arkasından bak oradaki fiyatla pazardaki fiyat arası stagflasyondur işte o. Yani şunu demeyin bana. Ya işte karpuz tarlada 1 liraymış, daha ne istiyorsun? Ya da domates tarlada 1 liraymış. Git al o zaman. Git al bakalım. Bir kamyon yükle getir de sat bakalım ne oluyor. Herhangi bir pazarcı ya da tır şu şey. Oradan karpuzu alıp hale indirdiğindeki fiyatını halden pazarcının tezgahına gelene kadar kiloda 15 lira oynuyor. Stagflasyon budur işte. Bu toplumda yozlaşmaya ve ahlaksızlığa sebep olur. Toplumun hiçbir suçu yok. Bak insanın fıtratında, ben işte Nicola Machiavelli'nin dediği gibi fıtratında herkes %100 ahlaksız doğar demiyorum. O oran yarı yarıyadır. Ama daha sonraki davranış ve tutumlar, yöneticilerin insanları yönetme şekli, insanların fıtratındaki ahlaksız tarafı daha çok köpürtürler, kabartırlar. Biz bunu neyle bastırmaya çalışıyoruz? Son zamanlarda gene bir şey tutturduk. Yani toplumun derdi başından aşkın. Stagflasyon almış başına gidiyor. Adam et derdinde ne der? Kasap et derdinde, koyun ne der? Ya tersini söyledim. Neyse, koyun can derdinde, kasap et derdinde hesabı. Bu tekerlemeler de Devlet Bahçeli'nin tekerlemelerine döndü yani. İşte dam başında bilmem ne, iki de keklik öter dam başında saksan <laughs> gibi var ya onun tekerlemeleri. O hesap bizdeki maalesef durum buna dönüştü. Yani biz neyin derdindeyiz? Hükümettekiler neyin der? Size diyorlar anayasa verelim. Yeni bir anayasa. Ne yapacağız? Ya ıslatır stagflasyonla beraber en azından yanına bir şey alamazsanız onu ıslatır suyunu içersiniz. Ya ne yapacağım ben anayasayı ne? Ben ilk birinci maddesinde bilmiyorum, son maddesinde bilmiyorum. Ne olacak anayasanın ilk 3 maddesini, 4 maddesini değiştirdim. Bana ne getirecek? Ya sen de amma cahilsin. Dangalak bunu derken başka tarafında diyordun ya okumuş insan bize yaramıyor. Bize cahil insan yarar diye.
Al sana cahil insan işte. Benim dilim varmıyor ama senin tabirinle cahil insan. Stagflasyonu kakaladın millete, onlar boğuşa dursun stagflasyonla. Yani aldığı paralarla fiyatların peşine yetişemezsin. Gene gün bir tanesi traktörün bir lastiğinin biri yarılmış, arka lastiğin biri büyük tekerlerden. Diyor ki ben diğeri de yarılırsa, lastiğin tekerinin birisi de traktörün tekerinin diğeri de yarılırsa ben bunun iki tekerini diyor tarladaki domatesin hepsini versem traktörün iki tekerini alamam. Çiftçinin hali bu. Stagflasyon neymiş anladın mı şimdi? Stagflasyon ürettiğin malın değeri bile alacağın malın değerinde iki teker etmeyecek kadar geçersizdir. Çiftçinin artık yüzüne bakılmayacak, emeklinin, emektarın da parasının yeri gelince bir tıraş parası bile etmeyecek, iki kola parası bile etmeyecek değerleri göreceğiz daha. Daha dur bakalım, bunlar iyi günlerimiz. Bazıları diyor ki Ekim'den sonra daha büyük felaket olacak, yılbaşında daha büyük felaket olacak. Allah sonumuza hayır getirsin diyeceğim ama hep diyorum ki bütün dualar ne olur Allah'ım 2 kere 2 4 etmesin diye yapılır. Ama her zaman 2 kere 2 4 eder. Teşekkür ediyorum. Stagflasyon son sözüm şu. Stagflasyon bir ekonomik terimdir ama aynı zamanda ahlakı bozacak da bir terim, gidişatın başlangıcıdır. Stagflasyon ekonomiyi bozduğu gibi toplumsal değerleri ve ahlak yapısını da bozar. Teşekkür ederim. Hoşçakalın.